Ha? Bir tane daha. Dediğim gibi tam, tam ortaya getir. Tam ortaya getir. Tam hedefle hedefi. Bir daha. Bir daha dediğim gibi dediğim gibi. Bırak şimdi. Sen ne yapıyorsun? Seyrediyor musun? <laughs> He, güzel oluyor mu? Kardeşi mi bu? Ha, kardeşi o mu? Ne haber? Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Boya yapıyoruz be. Teşekkür ederiz başkanım böyle bir etkinlik yaptığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çocuklar mutlu olduysa, sevindiyse ne mutlu bize. Sizler ne yapıyorsunuz? Halı mı dokuyorsunuz? He? Bu güzel dokumuş. Al abinin şeylerini at oraya.